Oğlum bu ne lan? Orkun yardım et.
Lan hırsız var hırsız.
Geliyor kalk.
Burun burun. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba Orkun. Yine gece, yine AVM'deyiz, yine Murat'layız. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya ne güzel, ben geçen son videoyu İlker Ayrık'la çekmiştim. İlker Ayrık'la devam etmeyecek miydik biz bu seriye ya?
Baba bu buraya girer mi be?
İlker Ayrık'tan sonra bu hayvan hiç güzel olmadı.
Baba be buradan geçer mi? Azanı al da geçeyim be. Azanı al da geçeyim şuradan da.
Vallahi oğlum.
Eyvallah haberleşiriz.
Dur gitme, ne yapacağımızı anlatmadım. Sen adamsın ya.
Hocam Papatya Sokak ne tarafta?
Bugün Murat'la birlikte Türkiye'nin en büyük eğlence merkezlerinden bir tanesine geldik. Murat, kartlarımıza 2000 TL bakiye yüklüyoruz. Burada oynayabileceğimiz yüzlerce oyun var. Birbirimizle kapışacağız. Kim daha fazla puan kazanırsa günün sonunda ne kazanıyor biliyor musun?
Ne kazanıyor?
10.000 lira.
Kim veriyor?
Ben.
Harbi mi lan?
Evet.
Hakikaten mi?
Vallahi kazanırsan vereceğim.
Kış lastiği ver bir tane de.
Kış lastiği vereyim bir tane de. <laughs> Nasıl bir şey bu oğlum? Hangi programda kış lastiği hediye ediliyor?
4 tane kış lastiği istiyorum. 10.000 artı kış lastiği. Vallahi kış geldi, kış lastiği çok pahalanmış, alamıyorum.
Hayatımda ilk defa bir benden kış lastiği istedi. Tamam. Murat kazanırsa 10.000 lira art kış lastiği.
Kış lastiği. Sen kazanırsan?
Ben kazanırsam sen bana 10.000 lira ver.
Yok çıkmaz. 250 veririm.
Tamam, sen bana 10.000 lira borcun olsun.
Kurtarmaz, hiçbir zaman alamazsın. Vallahi kurtarmaz. Çok sıkışığım bu ara.
Nasıl yapalım? Ben kazanırsam yine sana 10.000 lira vereyim.
Çok güzel olur.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Kış lastiğini ben alırım.
Bu nasıl bir matematik abi? Nerenin matematiği bu?
Beni alakadar etmez matematik kısmı olur.
Anlaştık.
Bana uygun.
<laughs> Dünyanın en kötü pazarlığını okey dedim. Ben günün sonunda her türlü Murat'a 10.000 lira veriyorum galiba.
İnşallah. Ben olan mı kazanıyor? Neydi? Laf vardı bir tane.
Centilmen olan kazanıyor.
Adam olan kazansın mıydı?
Azimli sıçan duvar edeler, ayağını yorganına göre uzat. Kuru pirincin yanında Almanya.
Hızlı atan.
<laughs> Evet, ilk oyuncağımız top atıyoruz ve doğru deliğe girerse maksimum puanı alıyoruz. Bonuslar var, o bonusları vurmamız lazım. Bonus vurursak böyle ticket yağmaya başlıyor. Böyle böyle geliyor.
Evet güzel.
Aa, paketçikler geliyormuş.
Bu ne lan böyle?
At bakayım.
Allah kahretsin ya.
Ebesinin nikahını attın lan.
Sanat.
Aa, ne geldi?
1000 ticket mı geldi?
1000 ticket gelmez. 1000 puan aldık, ona göre bir ticket.
Puh, Allah kahretsin.
Bakayım. Hadi 3000. Ananı satayım. Kaç tane verdi şimdi?
Verdi biraz işte.
İyi sağ olsun. Aynı anda basıyoruz kartları, oynuyoruz, tamam mı? 3 2 1 go, okuttun. Okuttun gibi başlıyor, geldi. Temassız. Hadi. Combur. Combur. Aha, bir tane kırmızı vurdum.
Oy kıpkırmızı.
Bir tane daha kırmızı vurdum.
Bak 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 ne kadar çıkacak şimdi, ne kadar çıkacak. Bu aletin rekorunu kırdığıma inanıyorum. Skorum 27.000, çok değilmiş lan, senin 18.000 ne verecek? Bakalım bak. Murat'tan çıkanlar, ben Murat'tan daha çok çıkıyor.
Bonus mu vurdum ben acaba?
Olamaz, benim puanım daha fazla. Sana 60 verdi, bana 50 verdi. Bir şey diyorum, sana daha fazla verirse dava açıyorum ben.
Ben de 80'de durdu.
80'de durdu, bende kaç?
Sende de 90 versin verse verse ya.
100'den çok versin bence.
100 fazla artık yani. Oha artık ya.
Big win diyor, bak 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 bak. Oğlum aletin rekorunu kırdım lan.
Oğlum nasıl oluyor ya?
120 kazandım ben buradan. Murat kaç kazandı?
80. Adam %50 fark attı, böyle bir şey var mı ya?
Al boynuma dola. Evet, şuradaki şişelere halka fırlatıyoruz. Kırmızıya atarsan daha çok puan kazanıyorsun. Her türlü hile bu arada mübah. Yani bak şöyle bile yapabilirsin. Şuradan gelip Murat.
Ama normalde yasak.
Normalde yasak.
Normalde yasak yazıyor burada kocaman.
Bize değil. 3, 2, 1 go. Kırmızıya. Oha küçükmüş lan bunlar.
Çok küçük lan bu.
Çok küçük oğlum halkalar. Aa bir. Ama girdi çıktı.
Oğlum çok zor lan.
Oğlum ben 4 tane soktum.
Ben de.
Ha sen de sokmuşsun. Allah cezanı versin seni.
Hocam ben çok soktum ha. Kaç?
Aa Murat kazandı. 110 ticket.
Kaç yazıyor?
110.
Deme.
86 yazıyor bende de.
Oo mis.
Ha. Gel tokuştur kartını. Haydi bakalım.
Hadi afiyet olsun. Lan oğlum nasıl oluyor lan?
Oğlum ben de atamıyorum lan.
Lan niye olmuyor lan?
Oğlum bu bozuk.
Vurdum vurdum.
Ayağını atamıyorum. Oğlum vallahi olmuyor lan.
Oğlum ne lan bunlar?
Allah toplar mı çok boş? Niye atamıyorum? Niye? Niye? Niye lan? Delireceğim. Oğlum sağ üsttekine 600 kere attım ha, geber. Şerefsiz ya.
Allah Allah ya. Ya lan top ver ya.
Aa, kaç?
Aha.
230 nasıl yaptın sen ya? Hangi ara yaptın?
Bu çok güzelmiş. Bir daha oynayalım bunu.
Hayır.
Bunu bir daha oynayalım.
Hadi oyna. Tamam hadi okut.
Çok güzelmiş. Top ver, top ver, top ver.
Hadi.
Bana top ver.
Ver bana da ver. Yes! 310, 310, 70.
Oha!
310, 70.
Ya 330 ne?
Bir şey diyeceğim Murat, bu böyle olmaz. Ayrılalım. Sen ayrı takıl, ben ayrı takılayım. Kim daha çok ticket kazanacak zaten yarışma yapıyoruz. Defol. Arkadaşlar ben tekniği buldum. Bilek gücü kullanmıyoruz. Burada beyin gücü kullanacağız. Bütün aletleri deneyeceğim. Hangisi daha çok ticket veriyorsa onun başında oturacağım ve sabaha kadar onu oynayacağım ki Murat'ı geçeyim. Şimdi bak ben bunlardan bayağı aldım bu arada. Önceki turda bir 150 verdi galiba. Bir 150 daha verdi. Şuradan biraz aldım. Şuradan biraz aldım. Bak şurada bir alet keşfettim az önce. Bu biraz veriyor. Şimdi aletlerin eğer rekorlarını kırabilirsem çok daha fazla alıyorum. Bonus kazanıyorum. Amacım o. O yüzden düşük rekoru olan aletleri bulup onları kırmaya çalışacağım.
Hadi babacığım. Oo bu ne oğlum böyle? Bu ne biçim oyun lan? Oğlum ne garip oyun lan bu. Oğlum vuruluyorum lan. Çağlar bu ne oğlum? Bu doğru bir şey mi? Çağlar bu doğru bir şey mi?
Ye. Bunda tecrübeliyiz. Bunun küçüğü bu.
Bu şey deliğe top atmaca bu deminkinin başkası. Of! Attım 1000 attım. Ne veriyor? Kaç ticket veriyor? Güzel 100. 100 okey bence.
AVM kapalı bu arada. Kapalı AVM görmek bizim için atasporu oldu yani. Kapalı ben açık AVM'ye girince şaşırıyorum artık. Hyper shoot. Dur ben ikisini aynı anda oynarım bunların. Daha çok kazanalım, zamandan tasarruf edelim. Nasıl oynayacağım lan işte? Yok mümkün değil, ikisi aynı anda. Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel basketbol makinesi olabilir gerçekten. Küçük değil ya. Daha güzel. Ah yoruldum. İkisini birlikte oynayamazmışım zaten. Diğeri Allah'tan çalışmadı. 68 tane verme lan. 2000 kalori yaktım burada ya. Bunu mu hak ettim sence ben?
Aha. Aha. Çağlar çok iyiyim lan. Oğlum çok iyi lan. Aha. Oha. Oğlum biz ortaokulda az yarmadık taşla. 375 ticket vermesi lazım. Bir de bonus veriyor. Of 1000 daha verdi. Ben daha ne yapayım abi? 6 sette verdim. Ben daha ne yapabilirim?
Bu da çok iyiymiş ya. Eve alsak mı şundan bir tane? Of of of. 32 skor mu? 126 mıymış rekor? 182, 186. Kim gelmiş abi buraya? Bu nasıl olmuş? 32 mi verdi bu da vere vere?
Of. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Çok zevkli lan. Hoca 10.000 vurdum saymadı hoca. 23.000 olması lazımdı.
Nasıl çalmış? Sen almadın mı bunları?
Hayır, bıraktık orada ticket'ları.
Ha şeyleri bowling ticket.
Gitmiyor lan. Ah, ah, ah. Lan yüzümü kırdım. Kodumu salağa.
Ay yüzü çarptın mı yüzü? Ticketlarımı çaldın diye sinirlendim, üstüne atladım.
Oğlum böyle yaptın beni.
Bir şey oldu mu alete? Bir şey mi? Ticketları kaç tane çaldın?
Nereden çaldın?
Şuradan.
Burada yoktu ki ticket.
Çalındı diyor bizim.
Burada ticket falan yoktu. Tövbe aşağı. Kayıt açılsın bak.
Ya bizim acelemiz var, hadi yürü.
Çok acıdı ya buram. Kaç kilo bu? Bütün ağırlığıyla böyle bindirdi.
Kutucuklar yine bir şey açacağız. Yine kolum patlayacak. Oğlum kolum koptu artık ya. Kaç yaptık? Your score 27.300. Rekor kaçmış? 52.500 geçemeyiz. Rekorunu kimin geçebiliriz?
Oğlum hiç girmiyor lan. Oğlum girmiyor lan. Kondisyonum yok.
Bu ne lan? Aa, pimpon topu mu atıyoruz? Saçmalama. Saçma, mümkün değil lan böyle bir şey. Ben söyleyeyim, mümkün değil. Bu tamamen şans. Tamamen kısmet. Ne verdi? Bilmiyoruz da.
Golü saydı mı? İkinciyi saydı mı? Abi elimle daha zorlanıyorum ya. Üçü saydı. Gel. 4. Ah.
Hadi bunun rekorunu kırıyorum. Geliyor rekor geliyor. Nereden geliyor top? Top nereden geliyor? Oha çok ağır. Oğlum her oyundaki topun ağırlığını farklı yaparsanız benim elim hangi topa göre alışsın? 50 tane oyun oynuyorsun. Hepsinin ağırlığı farklı oluyor. Elin ayarı kaçıyor. Mümkün değil yahu. Peki bir dakika şöyle bir şey denesem.
Yes! Ah! Ölüyorum yorgunluktan. Bir şey diyeceğim. Bak şu ter, buradaki kaç ticket aldıysam onun emeğinin teri. Bak parmağım titriyor şu an. Rekorunu kırdık. Kaç tane veriyor?
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Kaç puan? Bu ne abi? 160 ne oğlum?
Oğlum attım işte, topları attım içine.
Kardeşim bu benim haracımdır bu. Bu bizde. Haraç. Ayak bastı parası bunun adı.
Oğlum bu ne yani? Adama merhaba dedim, 10 bin liralık oldum zaten. Ben ticket'ımı kaybetsem ne olur? Kaç verecek? 1000. Assassin's Creed 1000 veriyor arkadaşlar. Şimdi birazcık hocam zekayı kullanmak, bug'lardan faydalanmak lazım. Buradan 1000 tane veriyor bu. Bu hala veriyor. 260'da verecek 1000 tane bu, bekliyoruz. Yandaki aletin de ben high score'unu kıracağım. Murat'ın da aklı olsun, kullansın. O da kazansın değil mi hocam?
Ayak bastı parası aldım. Oy! İyi 23.000. O hala veriyor ya. Bu da veriyor. Bu da veriyor. Kaç oldu? 250 bitti mi? Nerede lan o uğursuz köpek? Paramızla şekil yapalım biraz.
Bak yine 5000 oldu. Yine rekor kırdık, bir 1000 tane daha veriyor.
Hoca bunu al hoca. Hoca çok karıştı, al bunu hoca. Ne oluyor oğlum orada ya? Yeter ama ya. Yeter artık, bu kadar da olmaz artık canım.
Tamam taktik mi lan işte, gel. Hepsini de yaparız bunu, gel.
Görmüyor muyuz sanıyorsun? Görmediğimizi mi sanıyorsun? Ne bu?
Neyi?
Bu yaptığın ne abi senin?
Yapmadım abi.
Orada yaptığın şey ne abi?
Murat!
Ne yapıyorsun abi orada? Ne yaptığını söyle bana.
Ben Murat!
Paraya paraya kaç kaç kaç.
Ya niye aldın benimkileri? Ben 1000 tane vardı benim. Ay Allah'ım ya. Hesap çok karışacak. Ticket'lar birbirine girdi. Videomuzun sponsoru Trendyol Yemek. Yok efendim ben şöyle çalışıyorum, ben böyle çalışıyorum. Sabah köründe evden çıkıyorum, gece eve geliyorum, bir de yemek mi yapacağım diyenler. Mesela ben. Veriyoruz siparişimizi Trendyol Yemek'ten. Geliyor yemeğimiz sıcacık ve hızlı. Hop geldi bile. Ayrıca bu ayda Trendyol Yemek'te yedikçe indirim kampanyası devam ediyor. Belirli restoranlarda 40 TL ve üzeri ilk siparişinizde 10, ikinci de 15, üçüncü de 20 TL indirim kazanıyorsunuz. Hop indirimli olarak siparişini veriyorsun. Mesela bu 20 TL kuponu ister şimdi kullan, istersen sakla, bir sonraki siparişinde kullan. Yemeğin yanında tatlı söylersin mesela, mis. Artık biliyorsunuzdur, bilenler bilmeyenlere, bilmeyenler bilenlere, bilenler öğretsin işte ya. Link açıklamada, indirip siparişlerinizi verin. Videomuz devam ediyor.
Kaç. Gel buraya gel. Bunlar bizim komutanım. Gel buraya gel buraya. Çek oğlum şunu, görünüyoruz lan. Gel gel. Oğlum bunları nasıl taşıyacağız? Has ver. Oğlum patlamış mısır kokuyor lan. Şundan yer içeriz ya. Bir tane içeriz abi. Bardak var mı? Hoppa. Ne bunun adı? Ne diyorsun sen buna?
Yok ki.
Karlama. Nasıl basılıyor bu?
Abi kolay gelsin abi. Ticket geçiyor mu abi?
Kardeşim kredi kartı geçmez abi.
Ticket.
7000 taneye bir tane veriyorum.
7000. <laughs>
Bu nasıl çalışıyor ya?
Ben sana şu kadar veriyorum bak.
Tamam ben bir tane veririm.
Ah bir tane ver. Ha oluyor lan işte. Yeterince bas.
Allah nasıl yani?
Ben kendi kendime koyup gidiyorum. Teşekkür ediyorum.
Nasıl? Aa.
Yapamadı da aleti. Niye ticket verdim? Ver geri ticket'ımı. <laughs> Nerede Kung Fu Panda gel. Everybody loves Kung Fu Fighting.
Karlama bu. Çok güzel bu. Dur, dur, dur. Abi durmadı ama ya. Niye durmuyor? Oğlum durmuyor. Orkun yardım et. Orkun. <laughs> Hocam ama yani bu şekil olmaz ya.
Ben de karate iyidir ha. Ne yapacağım? 15 hedef kır 25 saniye challenge. Tamam. Bonus kazandınız. 500 bile. Diyeceğim Murat nah kazanır.
Oğlum yiyecek bir şey yok mudur lan? Şu ne abi? Ne keyif yapardık içinde mısır olsa. Os. Os.
Lan hırsız var hırsız.
Geliyor. Geliyor.
AVM güvenliği.
Geliyor kalk.
Alo. Alo. 1500 tane var orada, gel buraya.
Oğlum arkaya bak. Arkamıza bak.
Bastım, bastım, basamadım şimdi ya. <laughs> Gel buraya. Oğlum Murat benden daha çok nasıl koştu? AVM'nin yarısını koştuk ve yarısını da yerde ticketlar bırakarak gittik ve çaldı.
Ulan vurgun yaptık ha. Gidelim onu Zula'ya koyalım. Çok belli değil mi ama burada oldu.
Şerefsiz Murat'ın yaptıklarına rağmen ki ben hesap yaptım. 1000 tane ticket fark var. Sonunda bir uyuşmazlık olursa ben onu çıkaracağım ortaya. Devam ediyoruz. Hayvan gibi yine bir hile buldum. Şimdi bak bunu buraya okutuyorsun. Sonra buraya geliyorsun. Taktın, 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 taktın. Nanay. Congratulations, kazandık. Yine rekorlar kırıldı. İki aletin de rekorunu kırdım. Yandakini de az önce yapmıştım. Oradan da geliyor. Bak.
Benim karlamam nerede ya? Karlama istiyorduk. Nereye gitti? Aha gel gel. Tamam lan yoruldum lan.
<laughs> Bayılıyorum ya. Oğlum bu aletleri bir daha böyle hiçbir yerde kullanamam. Normalde beni dövüp tekme tokat güvenlik atmıştı ya. Oğlum nokta çıktı lan arada. 0 oldu puan. Bunda hiç böyle bir rekor görülmemiş. Bak maksimum 99.999'a kadar çıkıyor. Onu geçti. Sonra noktalı bir sayı gelmeye başladı. Şimdi de veriyor buradan da bunun vermesi bir saat sürer. 1000 verir. Gel diğer aletleri de yapalım aynısını.
Biz böyle full geziyoruz değil mi? <laughs> Full alem yani. <laughs> Cennetten çiçek mi topluyorum?
Evet, nasıl bu yöntemi çözmüşken yapalım dedik. Biraz daha makinelerin bug'ını kullanalım, hilesinden yararlanalım. Start! Ne oldu şimdi? Bu da bir o kadar verecek herhalde.
Açı veriyorum, açı veriyorum. Yan veriyorum, yan veriyorum. Bak yan veriyorum.
All of my friends say, girl, you better take care.
'Cause that man is trouble, you best beware.
Kardeşim geometride yok böyle açılar bak.
Down, I know I might be headed for teardrops. Now that
Şu çarkıfeleği görünce aklınıza iki tane şey gelmesi lazım. Mehmet Ali Erbil ya da salam dediyseniz doğru cevap verdiniz. Çeviriyorum. Az çevir. Ha, içi ayrı dönüyormuş. Az çeviririm olur diyecektim de tek akıllı ben değilim. Bin, bin, bin. Bonus, bonus. Dur, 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 dur. Git, git, git. Püh. Hayır, 5 geldi. Fuck. Bir milimle geri git, geri git. Bin, bin. Dur, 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 dur. 1000 geldi. 1000 geldi.
'cause I
<laughs> Buradan çıkınca biraz daha çalma fikri çok güzel. <laughs> İçiyorlar, oynuyorlar, bir de kazanacağız. Oo, tut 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 tut.
Ne oldu? 250. İyi lan, bir kere bastım 250 geldi. Geliyor. 1500, 1500, 1500. Dur, dur, dur. Yakındı. Şu kadar, şu kadar.
Nasıl? İyi mi mekan? Tertemiz. Oh, biraz kafa dinleyelim ya. Yorulduk bayağı bir, gezdik, tozduk, eğlendik. Lagaluga'dan işler. Şu lokmalarımız bitsin, gider Zula'yı patlatırız çaktırmadan. Toplasın. Toplasın. <laughs> Toplasın. Ben alırım hepsini, toplasın. Ben ona bir tane karlama hediye ederim, çözeriz. Yolumuzu buluruz.
Ben şimdi 1000 alacağım bundan. 25 almayacağım. 1000 alacağım, 1000. 1000 vereceğim, 1000. Haydi 1000. Ne bu? Arası. 30, 32,5 vermesi lazım. Kaç verecek?
Hadi patlatalım şu Zula'yı. Bana ayak uydurun. Böyle değil bu ya. Bekçi oturdu ya, bekçi oturdu. Demek ki nasıl gidiyor hocam?
Ya sizi sormalı.
Hocam senin bel sakat ama gel seninle bir ticaret yapalım. Ben sana 5 tane karlama vereyim.
Karlama ne onu bile bilmiyorum.
Çaktırma ver, elini ver.
Benim parayla satın alamaz.
Para değil oğlum, içecek de satın alıyorum, ver elini.
Onunla hiç alamam.
Ayakkabını çalarım o zaman.
Belki kalkamam yerimden.
O zaman alıyoruz abi bunları. <laughs> Madem öyle diyor. Geç içeri, geç içeri, geç içeri. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat, kilitle kapıyı.
Kim çaldı ticketları?
Takip et, bulacaksın.
Bu ne oğlum? Yine çalınmış her şey. Vallahi takip edebiliyoruz bak. Hansel Gretel gibi bak. Ekmek kırıntısı bak. Gel gel. Bak bak. <laughs>
Vallahi çok pişmanım, bu kadar aldım.
Kilitledin değil mi?
Yok abi, alakası yok.
<laughs> İçeri gitmedin değil mi? Şerefsiz. Oğlum Hansel Gretel gibi ekmek kırıntılarını takip ederek geldim lan.
İşte bu kadar aldım. Hepsini kitle açamadık, bu kadar aldım.
Şifreyi ne yapsın? 1 2 3 4 yapmıştı bu salak.
Bu kadar aldım.
Ya biz devam, biz onu çaldığı kadar ben 5 dakikada toplarım.
Bizim niye aklımıza gelmedi şifre koymak? Daha gelip de denemez bu, açılmayacak diye. Size bir karlama ısmarlayayım. İçelim bir pasta içelim.
Gezdikçe bir şey çıkıyor. Bu ne oğlum lan? Siz görüyorsunuz mu gördüğümü? Allah çok gerçekçi lan. Ananı <laughs> Aa, oğlum bu ne lan? Lan unutmuşum. Bu ne oğlum? Çok acayip bir gerçekçiliği var.
Bu aletten ben şu ana kadar doğru düzgün bir şey kazananı görmedim. En son İlker abi bizim gece kalma videosunda kazandı bir tane tweet'i. Benim evde duruyor hala o. Bir hakkı mı vardı? 20 lira bir hakkı mı gitti?
Ne diyorsun? Basıyorum. 50 verdi ya. 50 verdi ya. 25 ne abi? Bu şekil olmaz. Gidelim Orkun'da bir karlama içelim, 1500 zaten.
Şunda 4 kere 250 vurdum ben.
Ticketlarında mesafeni koru.
Siz her ticket'ın başında beklediniz mi böyle çıksın sonuna kadar da alıp gidelim diye? <laughs> Siz var ya siz nasıl insanlarsınız?
Oğlum biz paramızın kıymetini biliyoruz. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi 1500. 1500. Ben alır giderim artık. Ben ne yapayım?
Murat! Ne yapıyorsun lan?
Efendim canım.
<laughs> Oğlum böyle bir şey değil mi ya?
Bak şimdi bak.
Ya hadi yürü.
Bir tane tutmadı lan.
Ulti attın anasını satayım, boşa attın ultiyi de. <laughs> Hadi yürü.
Bitti mi?
Bitti, sayacağız ama senin sakladığın ticket'ları almamız lazım.
Tamam o zaman yardım etmen lazım. Bayağı bir fazla çünkü. Biz bayağı çalıştık yani.
Nasıl yani? Allah cezanızı versin.
Bayağı çalıştık, o yüzden fazla bir el atman lazım.
Oğlum siz hiçbir şey yapmadınız. Siz benim ticket'larımı çalıp sakladınız bütün gün.
Hiç alakası yok. Biz yerde bulduk aldık.
Ama biz onları Nadas'a bırakmıştık. Onlar orada doluyordu kendisi.
Hayır abi ben gördüm aldım, karlama içtim.
Alacaktık biz tekrardan onu.
Benim bu kadar olayım, gel.
Murat sana bir tane AVM alacağım. Gerçekten bir gün ileride çok param olursa Murat'a AVM alacağım.
AVM alacağım.
Gerçekten. Milyon milyar dolarım olursa. <laughs> Yine geldik mi Allah'ın cezası soyunma odasına? Biz bu sekansı yaşadık Murat ya. <laughs> Hadi şunları kilit şifresine bunları aç şunları.
Tut şunu tut. Şifre yoktu ya direkt.
Ha yoktu. Assassin's Creed. Bunlar benim mi? Oha oğlum sen benim rızkımla oynamışsın yani.
Bitmedi bitmedi.
<laughs> Murat ya, Allah cezanı versin.
Hocam şimdi karanlık ya burası biraz. Göze batmadı pek. Murat. Şöyle geldiğin zaman.
Ebesinin nikahı ama çüş 5000 tane var lan burada.
Hadi baba yüklen.
Saça bak, Afrojack gibi geziyor, kafaya bak.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ticketlarımızı yığdık. Yani bariz bir şekilde zaten ben kazandım. O yüzden birleştirdik yani. Çok bir şey yapmadık öyle. Ayıralım.
Lan nerede sen kazandın? <laughs> Oğlum bu benim yeni kostümüm lan. Bugün ne giysem?
Tam dönsene, 360 dönsene be.
Nasıl?
Dön hızlı, dön hızlı.
Bence yakıştı bana. Burada tahmini kaç tane ticket vardır acaba? Yani bir tahmin eden yorumlara yazsın ya.
7500.
Senin gözün çok hakimdir. Sence kaç tane var burada?
10.000 diyorsun. İkimizin toplam değil mi bu?
İkimizin toplam evet. Ama yoğunlukla benim emeğim yani.
Yani bu arada biz bunları sayacaktık. Şöyle bir makine var, bunları sayıyor da. Bunları sayması 6 saat falan süreceğine inandığımız için saldık. Şimdi benim kazandığım çok aşikar. Bunun hepimiz farkındayız değil mi?
Aa, videolarda görüldü benim zulalarımdan hangimiz daha fazlaydı? Kimin zulası getirildi buraya? Kaç posta getirdik sağdan soldan? Benim şahsi zulalarım.
Oğlum aynı videoda senin yaptığın 7 farklı hırsızlık serisi var.
Hırsızlık değil, bulduğumuz şeyi alıyoruz. Hırsızlık değil.
Muratçım şimdi ben her türlü senin o 10.000 lirayı benden alacağını bildiğim için ben sana temsilen 10.000 lirayı vereceğim de bu temsili olarak 10.000 lira hediye çekini veriyorum.
Sana şöyle bir teklif yapayım o zaman. Ben senden 5000 lira alayım.
Tamam, bir de kış lastiği al sen.
Ya kış lastiği de almayayım ben senden.
Tamam, benim arabanın lastiklerini istiyorsun.
Şimdi Twitch'te yayın yapmaya başladım. Onun reklamını yap sen.
Tamam yapalım, evet olur.
Yap lan hadi.
Evet, Murat Twitch'te yayın yapmaya başladı. <laughs> Twitch kanalını takip edin.
Açıklamaya link koyduk arkadaşlar. Her gün 7 saat canlı yayındayım.
Bir daha söylesem diğer 5000 lirayı vermesem olur mu?
3. 3'e düşer.
Murat yeni Twitch kanalı açtı. Çok güzel yayınlar yapıyor.
Her gün yapıyor.
Aşağıdaki linkten takip edin, her gün yapıyor. Günde 7 saat yayın yapıyor. Oldu mu?
Aynen 7 saat yapıyor. 3000 artı kış lastiği.
Hayır. Hayır, kış lastiği yok.
Tamam yaz 4 mevsim.
Hayır, lastik yok. Lastikler pahalı.
Tamam bir kere arabayı yıkat.
Olur.
<laughs>
Evet, videomuzun da burada kurban pazarlığı yaparken sonuna geldik. Murat'a abone değilseniz gerçekten Murat'a da abone olun. 20.000 tane ticket'ımız var. Sizde kaç tane olduğunu tahmin ediyorsanız lütfen açıklama kısmına yazın. Bize de abone değilseniz bize de gelin abone olun. Hupalupa'ya da teşekkür ediyoruz bize destekleri için, burada çekim izni verdikleri için. Ayrıca bizim burada denediğimiz şeyleri de denemeyin ne olur. Hadi see you'lar, görüşürüz. Gece 2 oldu artık, eve gidelim. Bizim de eşimiz, çocuğumuz, karımız, çoluğumuz, köpeklerimiz, bir şeylerimiz var. Hadi görüşürüz.